Tribin olurum, düşünür düşünür sıkıntıya girersin. Kafama da takmam, yüzüne de batmam, anca gidersin. Hayatım.
Sabah kahvaltı mavaltı, okul vakti geldi çattı. Annem zorla kaldırdı. 5 dakika daha uyusam ne olacaktı? Okula gitmeyeceğim, okula gitmeyeceğim bugün hoca.
Of başım ah başım dönüyor sanki, senden uzak kalınca neler olmuyor ki?
Tansiyonum çıkıyor, ateşim yükseliyor, şeker.
Kış cinler kış kış, yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık, kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık, kış kış cinler kış kış.
Feyzo! Aşağı in oğlum! Ananın bir tanesi, gözümün nuru! İn aşağı kurban olayım yavrum!
Kıyıdan, kenardan, minareden düş de gel, başlığı da ver.
Merhaba, ben Jale.
Jale de jale, üf ne jale. Bu alemde tek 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 bir tane. Vurdukça vurdu kadehin dibine dibine. Kolumdan çekti zorla beni piste. O salladı ben sallandım, sağa sola baktım. Jale'ye uydum.
Maybe I could
Burası Iğdır'ın meşhur bir köyü Kulüke.
Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Sen beni sattın, ellere gittin.
Sana bir şey olmasın, o gülen yüzün hiç solmasın. Bu sana belki son yazım, ölürüm, biterim. Özledin mi? Ayıp sorması, acısın canım zaten oradasın düşün.
Sen oy ben tuysan oy, ben oy. Ben tuysan oy.
Kız sen nerelisin?
Bağcılar.
Bağcıların kızları taş, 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 ta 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 taş, taş, ta taş, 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 taş. Altanın manitası yok.
Severek ayrıldık ona yanıyorum. Kokun borcu borcu ben evde yaz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam o bıyıklı reis hoş geldin.
Hoş bulduk. Benzin kaç para?
4 kurşun.
Tamam. Hepsini aldım.
Tamam. Bitirdik bitirdik bugün de bitirdik.
Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me. Allah.
Box alabilir miyim? Buyurun. Ne kadar kardeş? 10.000 TL. Senetle ödeyeceğim kardeş, olur mu?
Senetten sepetten anlamam ben. Nasıl nasıl öderiz, nasıl nasıl öderiz? Merak etme çözeriz, merak etme çözeriz.
Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. 8 senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri.
Kahrol düşman. Al sana bombe. Rap müzik.
Bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun. Dilerim öyle olmaz.
Kahrol düşman. Al sana bombe. Rap müzik.
Olamazsın. Yok. Allah özel harekatçıların yar ve yardımcısı olsun. Amin. Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine. Atış serbest.